Ben kahvaltı hazırlıklarına başladım. Efendim oğlum. Geliyorum. Burada biberim var. Üzerine domates sos yaptım. Sarımsaklı. Bu oldu sayılır. Çayımı demledim. Kavun çıktı, karpuz çıktı. Görüyorsunuz. Bunlardan koydum. Şöyle de pekmezimden de koyayım. Çocuklar seviyor. Burada da kıymalı yumurta yapacağım. Şöyle de iki çeşit peynirimi kestim. Bu arada biber fazlasıyla acıymış. Çünkü kokusundan belli yani. Efendim oğlum. Kahvaltımız hazır. Bizlere afiyet olsun bakalım. <laughs> Şimdi yemek pişirelim. Okey. Tavamız nerede? Buradaymış. Ne pişireyim sana kahvaltıda? Muz. Ay muz diyorum. Patates. Sosis. Alpçi bak. Çıt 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 çıt. Pişiyor bak neredeymiş neredeymiş. Karıştırıyoruz. Yapboz mu yapmak istiyorsun? Helikopter. Helikopter o. Evet. Sen mi sıktın Alparslan taze taze? Düştü mü kızım? Aa, tüh. Alparslan ver aşkım. Buyurun.
Abi. Abi.
Nereye?
Abi. Senin benim adasın anne.
<laughs>
Şimdi anlatacağım. Bye bye abim.
Bye bye.
Bunu bu ben bu tekrar.
Evet oluşum.
Bir bana.
Yum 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 yum. Bakalım hadi pişirelim bunu. Kapağını da kapatalım. Al kapat. Kapağını da kapat. Kapat. Tamam. Hadi gel yemeğimizi koyalım. Teşekkür ederim Alparslan. Çok güzel olmuş. Kek de verir misin bana kek?
Anne buraya bebek.
Ben kek de yemek istiyorum. Bana kek ver. Bu kek. Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim. Çok güzel olmuş. Burada da muz var. Asya çok seviyor muzu. Asya. Nyam, nyam, nyam. Muz var muz. Banana, banana. Şimdi etimizi koy. Şimdi ketçapımızı koy. Şimdi ekmeğimizin üstünü koy. Hazır. Alkış.
Nyam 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 nyam. Çok güzel olmuş. Nyam nyam nyam. Dur yeni hamburger yapalım. Hadi koy. Marulu koy. Marulu. Bunu koy. Bunu bunu. Bunu koy anneciğim. Marulu koy. Peyniri koy. Et nerede? Evet. Etimiz burada, köfte.
Bye.
Şey nerede?
Bye.
Domates nerede oğlum?
Domates.
Domates. Ha, buradaymış. Bunları da koy. Evet. Ekmeğimizi de koy. Hamburgerimiz hazır. Ekmek nerede Alparslan? Bak burada. Susamlı. Susamlar var. Aa, patates kutusu burada. Buna da koy Alparslan. Buna da koy. Çok acıkmış olmuş. Evet, Gökçe babasına şu anda dondurma aldırmak için bakkala götürüyor.
Yes!
Yes! Benim oğlum yine yaptı. Asya da tabii gideceklerini anladığı için arkalarından ağlamaya başladı. Öyle oyuncakları yine dağıttık. Yemek hazırlıyoruz. <laughs> Şimdi ise yapboza geçtik. Evet, uçağımız da bitti. Aferin sana.
Hadi burada nerede?
Uçak. Ne yapacağız şimdi? Gemi mi?
Hı hı.
Tamam, gemi yapalım. Gökçe ne oluyor kızım? Gökçe. Aferin. Tamam.
Hadi kızım bana evin düt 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 düt.
Yok annem yok.
Yeah.
Tamam anne. Evet, ganimetlerim de geldi. Bizim buraya yoğurtçu geliyor. Yoğurtçudan yoğurt, süt ve sebze bahçesinden böyle satıyor. Ben de ne aldım? Marul aldım. Bakalım birlikte hatta. Biliyorsunuz köyden geldiğim için süte ihtiyacım yoktu. Süt almıştık, yoğurt mayaladık. İnşallah tutmuştur. <laughs> O yüzden süt ve yoğurt almadım. Çocuklara süt de ayırdım çünkü ondan. Böyle maydanoz aldım. Dereotu aldım ama bakar mısınız çok güzel ve tazecik. Marul aldım. Bir de fasulye aldım, böyle taze fasulye. 1 kilo kadar. Ama güzel görünüyor, bakalım. Yani çocukları da babası. Ne oldu, ne oldu? Evet. Muhammed de çocukları bakkala getirdi. Dondurma aldı. Bunlar dondurma yiyor.
Anne, anne.
<laughs> Evet Asya'cığım, çok güzel dondurma yiyorsun kızım.
Yüzünden gülücükler eksik olmasın diye İçim Devam Sütü içeriğindeki D vitaminiyle büyümeyi destekler.
Asya. <laughs>
İçim
Böyle.
Hmm.
<laughs> Dişlerimizi fırçalıyoruz değil mi? Evet. <laughs> Nasıl ya? Hadi fırçala. Evet, yukarıyı da fırçalayalım. Çevir. Hadi bakalım. Şu ön dişler kaldı. Evet. Evet, ben şimdi ikisini uyuttum. Çocukları öğlen uykusuna yatırdım. Alparslan kaldı sadece. Onu da yatıracağım. Onun öncesinde bir yoğurda bakalım dedim ama bence tutmamış. Ben de internetten araştırdım. Böyle tutmayan yoğurtlar için bakın bence tutmamış bu. Çünkü bayağı bir ılıktı. Tutmayan yoğurtlar için arayışa girdim tabii Google'da. Fırına vereceğim şimdi 75 derecede 1 saat kadar. Sonrasında da kapağı kapalı bir şekilde fırını kapatıp içerisinde 2-3 saat dinlendireceğim. Sonrasında da buzdolabına kaldıracağım kapağı açık vaziyette. Herkes tuttuğunu söylüyor. Bakalım. Evet, uykudan uyananlar. 3 numara uyandı. 1 numara da uyandı ama ayılamadı. 2 numara hala uyuyor. Kapıda benim Asya bebek. Asya bebek var kapıda. Şifreyi biliyor musun? Biliyorum. Cik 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 cik. Ha, ha. Kuş. Ha, ha, ha. Cik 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 cik. <laughs> Düşeceksin düşeceksin. Tak tak tak. Kim o? Kim var kapıda? Benim anneniz. Annem var kapıda. Şifreyi biliyor musun? Biliyorum. Nak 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 nak. Gördüm seni. Asya bebeği gördüm. <laughs> Çok güzel yemek yiyor. Cik cik cik. Ha. Ha. Cik ciki duyuyor musun? Cik cik. Bak. Cik cik. <laughs> Cik. Allah. Evet Asya'cığım. Yemek sonrası üzerini batırdığı için çocukların hepsini yıkadım, evden geçirdim. Biraz zor oldu ama. Alpi de burada. Gökçe'nin de saçları uzun olduğu için saçlarını kurutacağım. Ona geçiyorum. Bu Asya.
Evet, Asya mislendi, giyindi. Hazır. Babayı bekliyoruz. Gelsin bizi parka getirsin. <laughs> Evet, bir sürü çamaşır beni bekliyor şu anda. Çamaşır sepetimi alıyorum, gidiyorum. Çocuklar hazır böyle kendileri oynarken kaçayım dedim. Asya'cığım burada halkaları geçiriyor. Yanında da maşası var. He.
Ha.
He. He. Çok havalıyız. He. He. Boncuklarımızı da takalım. He. Evet. Asya. Bir kere bak. Ah, bu çocuk millet ne kadar tehlikeli. Bakın.
Baba.
Bir de burası dördüncü kat. Max çorbasını bekliyor bizden. Max. Bu arada tam bir Max hastası.
Ne?
Max. Haf. Çağır kızım. Haf. Tıgıdık tıgıdık tıgıdık. Asla iş yaptırmıyorlar. Tıgıdık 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 tıgıdık. Evet, biz evden çıktık saat 8 ama yine de çıktık. Çıkmak zorunda kaldık. Çocuklar durmuyor. Ben evde kalacaktım aslında, evi bir silip süpürecektim. Fakat Asya da çıkmak istedi. Tesbihleri yine boynunda. Parka geldik yine bakalım. Bakkaldan da şöyle 2 tane çekirdeğimi aldım. Çitleriz Muhammed'le. <laughs> Ne oldu Muhammed?
Baba. Anne, anne. Anne, senin içine gideceğim.
Yavaş. Hı. Muhammed.
Senin, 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 benim, bunlar da senin.
<laughs>
Tamam mı?
Ne?
Kızım makarna bu.
Hayır, düşeceksin. Otur. Çok güzel makarna yiyorsun. Hı. Evet, biz akşam yemeğimizi yedik.
Lütfen.
Ne ağacı Gökçe? <laughs>
Buradan üstüne şu an şeydesin. Var ya, bunları korudum.
Ağaç.
<laughs> Lütfen.
Tamam.
Hadi.
Bugün değil de sabah yapsak.